Arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Normal Godzilla'da ne yapıyorlar öyle?
Var
Ama belli ki lezzetli bir yiyecek.
Bana portakal ver.
Su birikintileri ve gölcükler, vervetlerin uzun zamandır bekledikleri su içme deliklerini sağlıyor.
Getir bir tane soyayım.
Yine çizme.
Su mevsimsel bir ziyafeti taşıyor. Kanatlı termitleri.
Arkadaşlar gofret aldım elime.
Yağmurlar ormandaki böceklerin çiftleşmesini tetikliyor.
Gofret soydum kendime.
Geri tepeler suyu binlerce sezon doymuyor.
Gofret soydum yani portakal.
Arkadaşlar bu birazcık kolay bitiyor ama.
Eşleşip yeni sürüler kurabilecek.
Zaten kolay bitiyor. Bakın Shin Godzilla'yı gösterdiler.
Sudan yola çakılanlarsa ziyafet sofrasına yem oluyor.
İzliyorum.
Arkadaşlar biz normal Godzilla'nın King Ghidorah'ı öldürdüğü devamını bulamadık. O yüzden bunu çekiyoruz.
Vervetler tıka basa yeseler bile yine de
Bulsaydık size gösterirdik hatta.
bu kadar fazla yemek sunulmuşken büyük erkek babun bebek maymunları rahatsız etmeyecek.
Shin Godzilla alın işte. Ama o kocaman bir şey olacak. Ha, King Kong da bizim King Kong da burada savaşın. Ne oluyor lan? Ha bekle, biz bunu görmüştük. Gemi patlayacak.
Bak.
Dünyaya düşüyor.
Aşağı düşecek bak. Bak. Aşağı düşecek.
İki erkek kuzen kendi başlarına gölcüğün öteki tarafını keşfediyorlar.
Bak. Kayacak arkadaşlar. Gördünüz mü? Kayacak. Bak zıplayacak.
Termitlerin neden bu kadar heyecanla baktığını görmek istiyorlar.
Bakın zıplayacak. Gördünüz mü?
Shin Godzilla canlandı.
He, çok tatlı.
Çok tatlı olabilir ama bu çok zararlı bir şey.
Ve çok da yanlış görünmüyor.
Ama su yanında hiç zararlı değil.
Bebek gibi davranmayı bıraktı.
Mini mini.
Al sana şimdi bir tat.
Dayı şimdi kötü değil mi?
Kuzenler bunların
Şimdi iğrenç oldu ama ondan sonra kocaman bir şey olacak. Süper.
yaklaşmakta olan tehdidin farkına varamıyor.
Nerede bu Godzilla?
Ama en küçükten çok
Bu nasıl bir Godzilla?
İyi.
Arkadaşlar aslında bu büyüyecek.
İyi bak iyi.
Eli aslında yapışık.
Bu doymak bilmez avcı, böcekten küçük memelilere kadar her şeyi avlar.
Aha.
Taşa niye yattın şimdi sen?
Buna vervetler de dahil.
Çok korkunç ses çıkarıyor bu arada. Ne atıyorsun sen? Ateş mi?
Vervetler içinde bulundukları
Ha?
Bu ateş kırmızı ateş.
tehdidin farkına varıyorlar.
Hayır, kırmızı ateş değil, kan.
Bir de tatlı bağırıyor.
Kan atıyor.
Dinozoru yiyorlar bu bizimkiler. Bunlar
Aa, bunlar konuşuyor bu arada ha.
bu arada arkadaşlar o dinozoru yiyen kişiler bir school'culardı.
Tehdidin farkına varıyorlar.
Daha büyüdü arkadaşlar, gördün mü? Gidiyor arkadaşlar.
Yılan için yapılan uyarı seslenmesine benziyor.
Arkadaşlar bu kanalın ismini bak arkadaşlar diğer kanalımızın ismini Godzilla Savaşları koyduk.
Ben gidiyor. Gel lan buraya.
Bunun ismini de Shin Godzilla büyümesi ve savaşması koyacağım.
Yağmur maymunların yuvasına yeni bir hayat taşıyor.
Kaç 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 sen kaç.
Buraya kaçıyor. Onu taşlara kayıttıracağım.
O
Antilop mükemmel bir
bu
Bunu
zamanlamayla ve zürafası tam zamanında uçacak şekilde
Godzilla'larda koşuyor.
evet.
Tabletimin şarjı bitiyor arkadaşlar ama neyse videomuzu yapabiliriz.
Hayat yeni tomurcuklar filizleniyor.
Yemeyin lan güzelim Shin Godzilla'yı. En sevdiğim karakter bu. Bir de Sıpacı Godzilla. O bölümü de yavaş yavaş çekeceğiz.
Onları kendileri toplayacak kadar büyüyor.
Alın işte size kocaman oldu.
Şansları dönmek üzere. Sürünün alt sıralarında yer alan üyelerin bile kendilerine yeten yiyeceği var.
Hadi dövüş dövüş. Shin Godzilla bak en sevdiğim karaktersin, dövüş lütfen.
Bakalım aç kalmayacaklar.
Bu gidiyor.
He çok Godzilla seni yeneceğini mi sanıyorsun?
Sonraki sezona son buluyor.
Oo. Ateş at lan Shin Godzilla. Aferin sana.
Sinirlendi atasan.
O kadarını yenemezdi çünkü. Heh böyle ateş at.
Yağmur parçalarına rahatlama zamanıdır.
He öldüler.
Eskileri yeni geliyor.
Sonra mor geç. Mor.
Arkadaşlar videomuz bitiyor.
Yavaş yavaş çevirenlerin kazanacağı gibi.
Lan ikiye bölüyor galiba bunları. Arkadaşlar. Hadi. Görüşürüz arkadaşlar.
Şarjımız
Kendinize iyi bakın.
Artık daha bağımsız oldukları için erkek köpeğin maymunları
Bitecek zaten, bitecek.
Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.